Merhaba arkadaşlar, bir serisi devam. İkinci virüsümüz. My Horror iki. Sen ama öyle bakma şeytan şeytan. Gözlük taktım ben şu an buna. Taktım gerçekten, şuna bak. <laughs> Neyse. Benim kamerama erişirse parmağımla kapatacağım çünkü şu an maskemi takmamışım. Hemen My Horror.
Fuck you, your fucking bitch! Suck my giga mega ultra Dino green massive
Bir Hüseyin kapışması yapacağım.
Fuck you, your fucking bitch! Suck my
Şu an bir kapışma oluyor. Şu an ben bu kapışmanın üstüne Baldi oynayacağım. Story mode. This story mode. Baldi git be. sekiz otuz dokuz. Aman. dört. I want to get angry, get body every problem go back. Yap. Dışarı gitmek istiyorum. Bilmiyorum. Oğlum bir şeyler oluyor. Ama ben şu sesler seslerden bıktım. Lan. Bu bu Baldi virüs oyunuysa ve ekranıma erişirse bayağı mı? üç artı beş. üç artı beş. üç sekiz de tabii canım. otuz bir otuz bir. Sigma Sigma bot. Dur şimdi.
Baldi her yerden gelebilir.
Detention for you.
Bu mu beni koruyacaksın? Baldi burada mı? Sıçtık. Hayır! Vay senin gibi. Felç kalacaktım az daha. Ve başardım lan. Bu sefer başardım. Oh fuck you. Bir kez dışarıya gideyim. Çünkü bu kahve yüzünden dışarıyı bir daha göremeyeceğim. Kapatıyorum. Oh. Selam ümkeli. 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 Bu ne oğlum? Televizyon anteni gibi bir tane anten var. bir bir dokuz dokuz olabilir mi? bir bir dokuz dokuz. bir bir dokuz dokuz. bir bir. Şüpheli. Dur şimdi. Selamun aleyküm.
You need to collect two notebooks. You need to collect two notebooks. Two, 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 three, three, three,
Okul kuralları. Koşmak yok. No entering. Mal verdi. Mal. Mal. Ben geçemiyorsam sen de geçemezsin. Mal. Mal. Beyinsiz uç. Mal. Oğlum git. Ne oluyor lan? Depolama alanı bitiyor ya. Olamaz. Hayır. Zaman kaçarım. Oğlum bu hızlanmaya mı başlıyor, bana mı öyle geliyor?
Bir şeyler oluyor lan. Aa, bu ne? Bu ne oğlum? Gel gel. Gittim. Oğlum bu niye bizi itiyor şimdi? Pörtlek gözlü. Orangutan. Orang, orangutan dediğim için. Hayır. İt beni. Yes, Allah senden razı olsun kanka. Eyvallah kanka. Buraya yetişemiyorum. Beni yapabilir misin? Hayır! Hayır, tuzağa geldim. Hayır. Bu bu bu. Kocaman tam ram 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 tam ram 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 kaçıp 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 kaçıp. Hayır! Yardım et! Lan! Lan! Hayır! Hayır, yakalanacak! Ben senin gibi yumurta. Neyse. Video bitti. Bay bay.